Evet memur bu yayın. Ay, evet memur bey bu yayın.
Organizatör arkadaşlar da önceden adama sormadan afiş çıkartalım da parasını toplayalım, yollayalım tarzı bir şey yapmak yerine sponsor bulacak çaptalarsa yapacakları iş için yapsınlar ya da belirli bir sermayeleri varsa.
Geldi yine ya. Bu nasıl bir yemek yap? Oo.
Take it to the body. That's it, guard up.
Oo.
That's it, that's it. That's it, guard up. That's it.
Çocuğa bir şey olacak. Oo.
Nasılsın önce onu
Abo babaya gerçekten babalara çocuk emanet edilmemeli ya.
sorayım.
Pussy not mine, this bitch for us.
Hey, Uber şoförünüz geldi. İçerideyim. Dışarıdayım mı demek istedin? Maalesef hayır. Bu sen misin? Evet.
Sivas'ın yollarına çıkayım.
Baba rijdt Oeros voor Chuchu. Kanka is altijd aanwezig. Baba rijdt Oeros voor Chuchu. Politie maken mij para. Oeros voor Chuchu.
Bu ne oğlum?
Chuchu.
Resmen götüm dondu bilir.
Alemci misindir?
Yok.
Değilsin.
Ben alkol falan almam.
Tamam, ben de almıyorum abi.
Bir sabahsız geceler.
Oha ne yiyor? Rus salatası, cips.
Lost. What do you mean?
Oy ne kadar güzel. <laughs> Doğru bu arada. Ben şakalardan nefret ediyorum ya. Oy. iki bin doğumlular on dört on beş yaşında la.
Lan seni.
Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık.
Lan koyarım.
Vallahi
şakasını koyarım.
Burada iki bin on doğumlu var mı? iki bin on birli falan.
Genç yaşta mental sağlığınızı bu orospoların kullanmasına izin vermeyin. Öyle bir nesildeyiz ki aldatmanın veya kaşarlığın gurur duyulduğu nesil bu. Sen sen ol, bu nesilden uzak durup başarıya ve kendine odaklanmaya çalış.
Bazı erkekleri bu ekmeğe benzetiyorum. Dışarıdan görünce muazzam gözüküyorlar ama görüyorsunuz ki içi boş.
Oo, lafı koymuş kral.
Reklam meklam yok. Hayırlı cumalar.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Muz kelimesi.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Muz kelimesine U ünlüsü eklenince aradaki ünlü
İntihar ediyor. Omuzda oluyor.
Yalancı gözleri güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene.
Çok güzel yapmış.
Kaç beden güler.
Alo, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyisin mi? Ben de ne yapayım? Oturuyorum, kahve içiyorum. Nasılsın peki?
Yoldayım ya, arkadaşlar misafirliğe gidiyorum. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Ne? Oğlum senin ben Türkçeni s-
Bunları
Bu arada YouTube'dan izleyen tayfa diyor'u geçelim. Özürlü gibi gülüyorum. yirmilik dişlerimi çektirdiğim için çok fazla gülemiyorum. Kusura bakmayın. Hani şey demeyin. Zorla mı gülüyor? Niye böyle mal gibi gülüyor demeyin arkadaşlar.
Parayla mı tutuyorsunuz bu? Amına kodumu çocuklara hiç hayatı boyunca oyun mu oynamamış? Bu orospu çocuğun oynayış ne lan?
otuz bin parfüm, şişe ve pipi.
Hani onun dışında hani böyle oturup konuşulacaksa hani biz karşılıklı oturup konuşmamız. Hani mesela böyle
Ya açma lan telefonları.
Abi duymadım ki, beni mi aradın?
Ya açmıyorsun oğlum telefonları.
Beni mi aradın?
Böyle yapsa çok epik olmaz mıydı lan?
Abi sen.
O ayakkabıları sen nereden aldın?
Kapının önündeydi, giydim.
Ha? İki saattir ben o ayakkabıyı arıyorum. Bak neyle dolaşıyorum?
Abi ayakkabım yok ki.
Çıkar lan ayakkabıyı.
La bu ayakkabı ne harbiden? Oğlum dilim çok kötü uyuşuk ya.
Vallahi engelli gibiyim.
Aa. Gülcan abla roast beef koymuş bunun içine ya.
Ne?
Ya bir çeşit et işte, ben yemiyorum da.
Ha.
Am-
E, al bunu ye bak.
Bak amcık. İsmini de söylemiyorsun. Gerizekalı herif. Şu ismini söyle. Chatten de mal mal yazma.
Beyaz peynir var sadece.
Abo ne yapıyor? Oha. <laughs> Elhamdülillah diyor. Ayaklar kaç numara reis? Hoş geldin Oğuzcum. Oy, araba çok iyi lan. Audi. Hayırdır? Audi'ci mi olacağız bu saatten sonra ne? Arabaya bak. Onu satayım ya. Ne diyorsun? Oo. Güzel araba.
Sarışın filizadın yıldız geliyor.
Abi bu nasıl gerçek olabilir? Allah aşkına ben bunu yapanlara gerçekten anlamıyorum ya. Bunu nasıl becerebiliyorsun sen ya? Abi Filiz Kemal ne? Dilan Polat, Hülya Mizgin, yakışıklı güvenlik ne ya? Ya bunu bir insan nasıl başarmış olabilir? Bilerek yapmıştır bence ya.
Yıldız geliyor.
Bombo. Bombo. Arap ritmi tekmele.
My boyfriend's in the shower, but I miss him. So. Damn, nice ass.
Oha.
Memlekete böyle bir karpuz geldiyse ben burayı terk ederim ulan. O kimdir kan çıktı diye gelsin buraya.
Haydi eyvallah.
Gel kardeş. Gel.
Gel kardeş ye.
Gel. Gelme git.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş.
Tabancası tak tak yapıyor amcası. Baksana tay tay havası, göstersin dayısı. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor.
Tamam sensin o sensin. Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay vay vay.
<laughs>
Ne? Bu ne oğlum? Bu ne?
Tövbe estağfurullah.
Adam mutlu bir evliliğim var diyor ama sorsan Tarım Kredi Kooperatifi'nin yüzde kırk fındık parçacıklı sürme çikolatasını bir kez olsun karısının ayaklarına sürüp yememiş.
Allah'ım ciddi bir şey diyecek sandım. <laughs> Kusura bakma moruk.
Mehmet topu kalecinin kucağına gönderiyor.
Adamın kucağına gönderdi lan.
Maaş artı otomatik araç artı multinet artı sağlık sigortası artı prim çalışan bulamadım, hikayem bu kadar.
Merhaba, pozisyon hakkında bilgi alabilir miyim?
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak. Bu saatten sonra kralı konuşamaz.
Oy, Bu ne oğlum?
Breaking Bad demiş olabilir. Hı hı. Outlander. Onu da söylemiş. Ama bence Breaking Bad demiştir ya.
Outlander, Breaking Bad.
En sevdiğim dizi Kurtlar Vadisi.
Kanka yeni telefon aldım ya, on dört Pro. Sende ne vardı ya?
Benimki eski ya. Alo.
Harbi eskiymiş.
Pompalamasyon gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim.
três, quarenta e três, tropa do quarenta e três e não pega uma só, vai.
Benim klip daha kötü gerçekten ya. Benim klip rezil bir şey.
Comer toda você quarenta e três, quarenta e três, tropa do quarenta e três e não pega uma só, vai comer toda
Erdal hoş geldin. Gittikçe bir şey diyeceğim. Gittikçe gerçekten ağzımın daha fazla uyu- uyuşuyor gibi oluyor. Yani dilim şu an bildiğin karıncalanıyor.
Gel aman, geliyor.
<laughs> Yarın değil mi maç? Iy.
On altın huysuz, on altın da kendim için isteyeyim. Toplam otuz altın.
Hu hu ha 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 hu hu ha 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 ha. Bu ne oğlum?
Oh shit, that was close. Oh shit. What the
Oha, ne alaka? Adam öldü lan bir de.
Mendili eline, mendil verdim eline, beyaz beyaz. O ne oğlum?
Amark mı diyor?
mi Oğlum?
Ne diyorum?
Müşteriye şifre kaç diyorum. Diyor ki maalesef söyleyemem. Zili çalın ben açarım diyor. Hayır sanki belli olmuyor. Şu. Yani belli olmuyor mu kanka? Neyin güvenliği bu ama?
Sizlere bahar. Beni bende bırak.
Oha.
This mat off of TikTok because I saw some guy that was like enjoying it too much. So we're gonna try it. All right, I want to try it.
Merhaba, pazar pahalı mıydı sizce?
Pazar orospu çocuğu.
<laughs> Oha, güce bak. <laughs> Güç yalnız yani, bu güç artık. Ay. Aa.
Sarışın flörtadın yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Alkışı bu çocuk güzeli.
Aa, ne yaptı manyak? Bu şey değil mi ya? Rraenee'nin vlogunda, Adana vlogunda tıs yapan. Ayrancı değil mi?
Hepsinin anasını avradını sikeyim. Kim benim ekmeğimden oynuyorsa ben onun avradını sikeyim. Kim de ben öldürmez ben onun da avradını sikeyim.
Çeksiniz abi, tamam gelin ya.
Ya çıkın lan şuradan, çık. Ya bir iş oldu inşallah, bir saat liraysınız ya. Bu ne ya? Bir saat liraysın ya. Lan çık ya, çık. Çık ya.
Abo bu ne, burası İstanbul'dur büyük ihtimalle.
Ne konuşuyorsun orada?
Bir seri var, sandığınız kadarıyla.
Hangisi? iki bin on sekiz mi?
iki bin on sekiz.
Ee, iki bin on sekiz. Ha, evet. Evet. Ne demiştin? Sen gelsene.
Bu arada yarın annemle Reels geliyor ha. Yarın akşam altı gibi müsait olursam annemle bir Reels atacağız. İnşallah beğenirsiniz. Nisa'cığım hoş geldin prensesim. Ay ortamın güzelliğine bak.
Yalan. Yanlış. Bale. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Ötürməsi Taylor, ondan ötürmə Pavel Şafranko, zərbəyə imkan verilmir qaydana. Şafranko pozub. Hakim isə
Aa ne oldu?
həkimlərin gəlməsini tələb edir. Çox ciddi xəsarət aldı.
Bu da gülüyor.
Çox ciddi xəsarət aldı.
Ne oluyor orada? Bizimkiler olduğunun farkındayım. Gol atamadığı için böyle oluyor, sakatlanıyor mu acaba? Aa.
Denis Moradici'nin ayağı, ayağı kırıldı. Bəli, bəli, bəli.
Ay.
Təkrarda görürük.
Abo. Ay çok kötü oldum.
Hani senin torun mu var? Evlat mı var? Ne var? Ha dedi benim torun dedi var ama dedi o dedi buraya dedi gelemez dedi ya dedi. Bir tane de ayakkabı versen de en büyük hayali. Dedi dedim ellerinden öperim. Ben sana istediğini vereyim ama bak bütün köy ahalisi burada. Hani çocuklar alıyor. Senin torun dedim gençtir, çocuktur. Dedim söyle dedim kendi gelsin. Yok dedi o dedi gelemez. O dedi melektir. O zaman dedim biz gidelim. Yani çünkü yörük kalabalık da orası. Ona niye verdin bana niye vermedin diyecekler. Abi ayakkabıyı aldım. Dedi arabaya bindirdim. Çıktık böyle bir uzakta ha oradan oraya yürümüş. Çıktık böyle bir tepeye. Böyle bir ev gene kerpiç ev gibi. Bir kızmış. Kız çocuğuymuş.
Sağ ol Umut.
Bir döndü abi.
Teşekkür ederim. Bakışlarının güzelliği o.
Yüzü yanmış. Yüzü yandığı için de biraz arkadaşlarıyla oynamak istemiyor. İşte dışarı çıkmak istemiyor falan. Ayakkabıyı böyle elinde kaldı. Dedi, dedi de böyle yaptı. Ya dedi bu benim de torun dedi ya dedi. Bu dedi ayakkabı çok severdi pembe dedi. Açtım pembe bir ayakkabı. Verdim ona. Tabi bu arada çekim hani yapacak dedim yok hani. Siz gelmeyin ben oturayım. Abi biz burada o kadar nimetin içindeyiz abi. Tamam mı? Allah şükür olsun her şeyimiz var. Elimiz var, kolumuz var. Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız var.
Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız var. Ve şükretmiyoruz abi ya. Teşekkür etmiyoruz. Hala daha fazlasını isteyip Allah'a açgözlük yapıyoruz.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar.
Doktor şeker vermedi ya.